Bolu'da canlı tavuk kesimhanesi alev alev yandı. Yangın Bolu Mudurnu yolu üzerinde bulunan bir tavuk firmasına ait canlı tavuk kesimhanesinde meydana geldi.
Ya içeride kimse yoktur inşallah ya. Murat abi var mıymış içeride birisi? Ya şuna bak, bayağı tutuştu baca ya. Kesim hattı komple yanıyor ya.
İşçilerin de bulunduğu saatlerde meydana gelen yangın neticesinde fabrika boşaltıldı. İhbar üzerine bölgeye Bolu Belediye İtfaiyesi, Mudurnu Belediye İtfaiyesi, Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait arazözler sevk edildi. İtfaiye ekipleri yaklaşık bir saat süren çalışmalar sonrasında yangını kontrol altına alarak söndürdü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.